Merhabalar ve sevgiler diliyorum arkadaşlar. Çok kısacık on dört Şubat'ı ilgilendiren, ilgilenebileceğiniz bir konu seçtim. on dört Şubat'a yakışır bir video çekeceğim şimdi sizlere. Tabii ki de çok fazla detaya ve bilgiye inmeyeceğim. Çünkü benden çok fazla bilgi talep etmiyorsunuz. İzlenmiyorum. O yüzden de böyle kısacık kısacık bilgiler bilgilerden bahsedeceğim size bu videomda. Ama sadece şunu da söyle, e, parantez açmak istiyorum buraya. Astroloji, şu anlatacağım şeyler aslında burada hani devede kulak, hani böyle ufacık bir bilgiden e, bahsediyoruz. Yoksa çok daha fazla derin bir ilim bu. İlişkiler astrolojisi diye bir branş var. E, her doğum haritasının, yani her hepimizin e, bir haritasında o ilişkilere bakış açımız, ilişkilere neler vereceğimiz, nasıl ilişkileri kendimize çektiğimiz, işte kendi içimizdeki o element dengemiz var ve işte partnerimizin de aynı şekilde içinde kendi dinamikleri var ve bu iki kişi bir şekilde e, beraber olduğu zaman, karşılaştıkları zaman da yine bu iki haritanın da ayrı ayrı tekniklerle incelenmesi var. O, orası ayrı dediğim gibi. Şu anda dediğim gibi çok kısa bilgi vereceğim size, merak etmeyin, sıkmayacağım. Ee, burada vereceğim bilgi en basitinden aslında element. Yani bunu astroloji hiç bilmeyen, İşte sadece ilgilenen, burcunu falan merak eden, hayatındaki kişiyle olan uyumunu merak edenler için çekiyorum aslında bu videoyu arkadaşlar. Şöyle ki dört tane elementimiz var şimdi. Ateş, toprak, hava ve su. Bu dört elementin her bir elementi üç burç düşüyor. Yani üç tane burç bir elementi temsil ediyor. Öyle söyleyeyim. Mesela ateş elementini temsil eden burçlar Koç, Aslan, Yay. Hava elementini temsil eden burçlar İkizler, Terazi, Kova. E, toprak elementini temsil eden burçlarda Başak, Boğa, Oğlak ve su elementini temsil eden burçlarda Yengeç, Akrep ve e, Balık. Şimdi bu elementler, yani işte bir su elementiyle yine aynı şekilde su elementi burcuna sahip olan iyi anlaşıyor. İşte hava havayla, toprak toprakla, ateş ateşle iyi anlaşıyor. Onun dışında bir de toprak elementine sahip burçlarda yine su elementine sahip burçlarla iyi anlaşıyor. Yani toprak ve su yine bunlar birbirlerini seviyorlar bu burçlar element dengesi olarak. Yani element uyum, uyumu olarak, pardon, dengesi dedim. Yine mesela ateş ve hava birbiriyle iyi anlaşıyor, birbirlerini seviyor. Şimdi burada ilişkiler astrolojisinde, yani e, şimdi bir arkadaşlık, bir dostluk e, değil, aşktan falan bahsettiğimiz için eğer yapabiliyorsanız işte internet sitelerinde ücretsiz siteler var. Doğum haritanızı çıkartabiliyorsunuz. Gezegen e, kombinasyonlarınız hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Burada e, Venüs ve Mars'ınızın da burcunu öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında muhakkak Güneş, Ay ve yükselen burcunuzu da öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Çok daha fazla bilgi verecektir bu size. Çok daha fazla bilgi alacaksınızdır. Tabii ki hem kendiniz hem de partneriniz için bu bütün burç bilgilerini almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada örnek verecek olursak mesela benim güneşim Oğlak, eşimin güneşi İkizler.
Ee, şimdi uyumsuz değil mi? Güneş, Oğlak, İkizler. Biri hava, biri toprak. Uyumsuz. Benim ayım terazi. Dolayısıyla benim ayımla eşimin güneşi uyumlu. Yani biz birbirimizi e, o güneş ve ay uyumundan yakalamışız. Tabii ki daha birçok şey de var yakaladığımız ama dediğim gibi o artık apayrı bir konuya doğru gidiyor. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey şu. E, partnerinizin, beni genellikle kadınlar da izliyor daha çok. E, partnerinizin e, güneş burcu ve sizin ay burcunuz. Bu ikisi uyumluysa evet birbirinizi yakalamışsınızdır. Birbirinizi anlıyorsunuzdur. Birbirinizi besliyorsunuzdur. Tabii ki güneş güneşle ay ayla uyumlu olması çok güzel ama dediğim gibi ilk baktığımız şey güneş ve ay uyumu. Yani karşı cinsin güneşi ve sizin ayınız ya da işte siz de bir erkeksiniz mesela beni izleyen, işte sizin güneşiniz ve karşı cinsin partnerinizin ayı, bu önemli. Onun dışında neden Venüs ve Mars'tan da bahsettim? Şimdi Venüs bizim dişil enerjimizdir. Ee, yine aşka ve ilişkiye bakış açımızdır kadınlar olarak. Erkekler olarak da yine nasıl bir kadın, nasıl bir partner istiyoruz aslında bunu da gösterir bize. Ve yine Mars yine bizim el enerjimizi gösteriyor ve kadın haritalarında Mars nasıl bir partnerden hoşlanacağımız hakkında da bize küçük küçük bilgiler veriyor. Dolayısıyla Venüs ve Mars'ın birbirini yakalaması da güzel. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, mesela Venüs ve Mars kare ve karşıtlık açı yaptığında bile aslında bir uyum var arkadaşlar orada. Bakın bu e, değişik bir şey. Yani bir çekim var. Yeter ki birbirini yakalasın. Yani e, normalde kare ve karşıtlık açı zorlayıcı, biraz bir çalıştıran açılardır ya astrolojide. E, fakat işte Venüs ve Mars uyumlu olursa da güzel. Yani işte güzel açılar kurarsa da güzel. Hani burada tavsiye ettiğim şey hani birbirini görsün. Kare ya da karşıtlık açı yapsın. Nasıl anlayacaksınız kare karşıtlık açı yapıyor? Nasıl anlayacaksınız birbirini görüyor mu? Şimdi Venüs, diyelim ki sizin Venüs'ünüz e, kova olsun. Tamam mı? E, bir kadınsanız eğer, şu an atıyorum. Erkek partnerinizin de e, diyelim ki Mars'ı ne olsun? E, kovaya bir kare açı yapacak bir şey olması lazım. Heh, boğa olsun. Mesela partnerinizin de boğa. Şimdi bunlar evet uyumsuz gibi gözüküyor. Birisi toprak, bir tanesi hava. Ama bu Venüs ve Mars dengesinde e, aslında bu kare açı bile o aradaki çekimden bahsediyor. Yani örnek veriyorum. E, şimdi ben videonun başında anlattığım için bu burçları, yine takıldığınız bir şeyler olursa yorumlarda bana yazabilirsiniz. En azından e, ben size yardımcı olurum, cevaplarım. E, yine e, talep edenler için yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bilmiyorum işte Venüs burcumu ya da işte Ay burcumu diye. Doğum bilgilerinizi, doğum saati, doğum yeri, bunları yazarsanız sizin için de tüm gezegenlerinizin, yani Venüs, Mars, Ay, Güneş ve yükseleninizin burçlarını yazarım arkadaşlar. Sevgiler diliyorum.